Arkadaşlar merhaba. Şimdi yeni Disney Frozen Elsa'mızı açacağız. Gördüğünüz gibi. Bu A101'e gelmişti. Çok beğendim. O yüzden şimdi açılışını yapalım.
But I'm afraid to forget. I'll think of you when I fall asleep.
Wow. Harika gözüküyor. Bakar mısınız? Nefes gözüküyor. Elbisesi de çok güzel. Ayakkabıları çok güzel. Ben bayıldım ya. Çok heyecanlandım açmak için. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz kutu açılımına. Elsa bebeğimizi açtık. Bakıyoruz. Güzel bir ayakkabı. Tıpkı Cinderella'nın ayakkabısına benziyor. Çok güzel <laughs> mavi bir ayakkabı. Hani böyle bir tane masalda unutuyor ya. Aynı ona benziyor. Prens arıyor ayakkabının sahibini. Tıpkı onun gibi. Elbisesi de çok güzel. Şurada arkadan bir şöyle göstereyim. Arkadan bir kuyruk kısmı var. İçeride mavi <clears throat> saten karların desenleri var. Elsa'nın karlar ülkesindeki desenleri var. İçine baktığımızda bu oturmayan bir bebek arkadaşlar. Bu bebek oturmuyor. Şöyle göstereyim. Oturmuyor. Bakın. Oturmuyor. Sadece dik duran bir bebek. O yüzden ben fazla kullanışlı olacağını beğenmedim. Hani evcilik oynarken insan oturtmak istiyor bebeği. O yüzden bu oturmuyor. Oturmadığı için çok zor olacak bununla oynamak. Saçları çok güzel. Her zamanki gibi Elsa'nın saçları sarı sarı. Ya, kıyafeti ben çok beğendim. Ekstra bir özelliği var mı abla derseniz. Yani ben ekstra bir şeyini göremedim. Ama yani çok güzel. Sonuçta Elsa olmasına bayıldım. Elsa'ya mavi yakışıyor yani. Bakın. Elsa'nın gerçek ürünü, orijinal ürünü. Disney'in. Orijinal ürün ama ya işte oyun kurmanız lazım bununla ilgili arkadaşlar. Elsa, where you, where you go şarkısını söyleyelim birlikte. Ben şuraya hemen bir şarkı atayım. Karlar Ülkesi'nin şarkısını. Selam arkadaşlar. Olaf nerede? Olaf'ı kaybettim, bulamıyorum. Olaf neredesin? Olaf, buzulların içine mi düştün yoksa sen? Olaf, neredesin? Seni bulamıyorum.
Şimdi giydirelim ayakkabıyı. Ay, ayakkabım kayboldu. Neredesin sen? Dırıt dırıt. Ah evet arkadaşlar, ayakkabının sahibi tam olarak da benmişim. Ama biraz büyük geliyor. Bu nasıl bir ayakkabı be? Aa, girmiyor bakın, düşüyor. Olsun, yine de çok güzel bir Elsa bu. Baştan ayağa, ayaktan başa bir süzelim şu Elsa bebeği. Güzel. Güzel, enfesto bir bebek. Hey, Olaf'ımı getirin bana. Olaf nerede? Bulmalıyım Olaf'ı ben. Hey dostum. Buzullara mı düştün sen ya? Bulamıyorum seni ben. Olaf. Neredesin? Uhu. Seni bulamıyorum. Gel yanıma benim güzel Olaf'ım. Hep beraber birlikte buralarda gezelim. Olaf, neredesin? Benim güzel Olaf'ım. Oo, bu bir kar küresi mi yoksa? Elsa'nın kar küresini mi buldun sen? İnanamıyorum, bu bir kar küresi mi yoksa? Hayır, bu tabii ki de bir top. İnanamıyorum, kar küresini buldum sandım galiba. Aa, ah, ah. Anna'yı da bulamadım zaten. İnşallah Anna'nın da bebeğini alırız. Alamazsak çok üzülürüm. Şurada bir aynadan baksam da nasıl çıkmış bunun elbisesi bir görsem. Şurada bir boy aynasında bir kendimi inceleyeceğim. Oo, bu elbise çok güzelmiş ya. Bayıldım. Bana hep böyle elbiseler alın, tamam mı? Zaten kolları da güzelmiş. Tıpkı küçük kızların Elsa elbisesine aşık olduğu gibi bu elbise bir harika. Ama ben bunun eteklerinin biraz kabarık olmasını isterdim. Dümdüz nikaha gider gibi düz bir etek seçmişler. Olsun, yine de muhteşem bir güzellikte Elsa'mıza yakışır. Yakışır Elsa'ya. Giysin Elsa'ya, yakışır ya. Yakışır yakışır, değil mi Elsa?
Evet Hilal'cim, yakışır. Çünkü ben Elsa'yım. Bütün kız çocukları beni tanır ve severler. Sen bana kar bulmazsan, burayı karlar ülkesine çevirmezsen ben asla burada yaşayamam. Çünkü Elsa bir karlar prensesi. Karlar ülkesinden başka yerde yaşayamaz. Buz kırıcı özelliği var. Biliyor musun? Aa, bilmiyordum tam da. Acaba bana anlatsan mı? Bugünlük fazla vaktimiz kalmadı. Ama sana güzel bir zamanda Elsa'nın hikayesini, Olaf'la olan maceralarını, Anna'yla olan güzelliklerini, bütün her şeyini bir gün sana söz anlatacağım. Burayı da karlar ülkesine çevireceğim. Okey mi? Okey. Tamam, kabul ediyorum. Sen bir tatlısın. Ben de hepinizi seviyorum. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum ve seviyorum.